Aa, Ayşenur ne yapıyorsun? Ha? Aa, salıngaçlara bak, burası çok harika bir yer. Gelmek isteyen buraya gelsin arkadaşlar. Çok güzel bir yer burası. Aa, ben bineyim mi? Hadi sen buradan dur.
Bugün ne günüymüş salı?
Bugün salı on bir Ekim iki bin yirmi beş. Şaka yaptım, salı değil cumartesi.
Ayşe. Benim kameraya baksana diyor, kimi çekiyor diye.
Bakalım. Teyzemin kamerası kimi çekiyor? Çok güzel sizi çekiyor tam tam.
Sen de gel şuraya.
Ben de gireyim kareye değil mi? Bir dakika.
Bana dokunmayacak yere hadi. Hadi Ayşe bir daha.
Sarıgerme.
Maşallah. Harun benim videoyu kapat olur mu?
Kapat.
Şey dur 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 dur. Dur dur.
Salıncaklar çok güzel.
Hello. Harun.
Ne haber?
İyi güzel. Sen de sallan.
Ay ipi böyle gıcır gıcır etmesinden korktum.
Ha?
İpin gıcır gıcır etmesinden korktum.
Wow.
Çok güzel teyze, çok güzel. Evet. Sarıgerme piknik alanında salıncağımıza bindik. Devam ediyoruz birazdan böyle.
Okay.
Like as you were going, the wind was pushing it.
Burası çok güzel arkadaşlar. Böyle kamp yerleri var. Böyle salıngaçlara bindik. Evet, dur. Şöyle gidiyoruz. Görüyorsunuz değil mi salıncaklar ne kadar yüksekten salıncaklar var. Çocukların eğlence yeri, büyüklerin eğlence yeri. Tabii bunlar yoruldular şimdi, salıncağa bindiler ya. Şunlara bak. Ay. Şöyle. <laughs> Şurası şöyle.
I was trying to tell you, but by the time I got the camera, you got off.
Gidelim mi?
Gidelim hadi.
Hadi gidelim. Şeyinizi alın, çantalarınızı alın yanınıza.
Burayı da göster. Oh yeah. Tamam.
Şöyle. Çeke çeke gidelim. Şöyle. Bir de. Bunların üstünde hep şeyler var. Böyle balık avcıları var. Şekil burası da böyle.
Ya bunlar nilüfer çiçeği olabilir bunlar.
Nilüfer çiçeğine de benzemiyor da ama neyi bilmiyorum ama bunlar.
Kopuyorlar. E, şurada kenarları çıkıyor bunlar.
Ha, bunlar kenardan kendi haline kopuyor. Ha?
Aynen.
Evet, ay. Çok güzel. Burası. Herkes balık tutuyor burada. Balıkçı abi var. Kaç tane tutuyorsun günde abi?
Bugün işte yirmi otuz tane olmuştur herhalde toplam.
Tuttun mu? Bakabilir miyim?
Şu şeyle bakın. Ayşe Hanım tuttuklarını göstersin size. Ayşe Hanım burada esas balıkçı o.
Öyle mi?
Tabii usta.
Rastgele.
Ağacın dibinde bak. Teyze hadi gidelim.
Bunlar da balık yakalıyor. Baksana çocuklar. Aa, çiçeklere bakın, böyle kendileri kopuyormuş. Aa maşallah yakaladıklarına bak.
Aynen, amcalar tuttu abla.
Evet ya, ne kadar güzel. Bakın böyle kendileri yakalamışlar. <gasps> Bu ismi ne bunların?
Kefal.
Ha, kefal. <gasps> Ölmesin diye de suya koymuşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ay. Hadi kolay gelsin ablacığım. Arkadaşlar, buraya gezmeye gelecek olan arabasını koyacak buraya, çadırları kuracak. Yazın burada kalacak. Burası çok güzel bir yer, çok geniş bir yer. Önceden burada herkesin barakası vardı. Abilerimin bile hepsinin barakası vardı. Şimdi barakaları almış, belediye temizlemiş. Çok güzel olmuş, tertemiz. Paralı giriliyor ama çok güzel burası. Denize gireceksin, çadırını kuracaksın, yatacaksın, kalacaksın burada. Burada çok güzel. Herkes pikniğe geliyor böyle buraya. Çok güzel. İsterseniz çadır kurun. Küçük küçük çadırlar var. Onları da göstereyim size. Çadırları görüyorsunuz değil mi karşıda? Küçük küçük. Böyle.
Çok güzel. Akşama kadar balık yakalıyorsun. Balık yakala, denize gir. Her şeyi yapıyorsun. Eskiden abimin yeri ta buradaydım işte. Şuradaydı. Çadırlara bak. Çadır. Kamp. Burası. Bak.
Nereden geldin? Buradan mı, buradan mı?
Şöyle. Şimdi buradan başka yere gidiyoruz. Şöyle burası. Şimdi çadırları görüyorsunuz değil mi? Çadırlar. Bu da bizim
Kapıcı Harun ve şoför Harun.
Kapıcı Harun, şoför Harun. Hadi.
Do I have a business card? Business.
Business.
O ben drive.
He. <laughs> Hadi bakalım.
Türkiye.
Türkiye.
İstanbul, Antalya, wherever.
Ha. Her yer. <laughs> Hadi bakalım. Hadi görüşürüz.
Gözlerini süzmeye gel.
Ay.